Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Euro Truck Simulator 2'de mod eklemeyi göstereceğim. Öncelikle ben bu yamaları internetten indirdim ve RAR klasörlerini açmış bulunuyorum. Karşıdan yüklemelerde bulunuyor. Evet, gördüğünüz gibi bu dosyalar. Bunları açtıktan sonra kes diyeceğiz ve belgelerden Euro Truck Simulator 2'ye giriyoruz. Mod klasörünün içine bunları yapıştırıyoruz. Ondan sonra eğer bir Euro Truck Simulator'da bir hesabınız var ise bazı modlar etkin olmayabilir. Onları düzenlemek için profilinizde ilk oyuna girerken düzenle, yeni oluştur, sil diye bir profil olacaktır. Orada düzenleye giriyoruz ve etkin olmasını istediğimiz modlara üzerine tik koyarak işaretliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayınız.